Şu anda Harry Potter trenindeyiz. Hogwarts Express'te. Mallaig'den kalkan bu tren her gün Fort William'a gitmekte. Fort William'dan kalkıp Mallaig'e geri dönmekte. Biz Mallaig'den binmemiz gerekirken trene Glenfinnan denilen yerde bindik. Glenfinnan'da binmemizin sebebi Harry Potter filminin bir kısmının orada çekilmiş olması, o viyadükte çekilmiş olması. Glenfinnan'da bin dokuz yüz yirmi bir yılında inşa edilmiş bir viyadük bulunuyor. Ee, yirmi bir ayaklı bir viyadük. Harry Potter'ın bir kısmı bu, bu viyadükte çekildi. Biz de o yüzden trene Glenfinnan'da bindik. Şu anda Fort William'a doğru yol alıyoruz. Fort William'a vardıktan sonra orada bir gece konaklayacağız öğrencilerimizle beraber. Daha sonra yarın turumuz bittikten sonra yayla turumuz, Highland turumuz, Edinburgh'a geri döneceğiz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi yemyeşil bir ormanlık alandan Fort William'a doğru yol alıyoruz. Her şey gayet güzel. Eski bir tren, kömürle çalışan buhar treni. Çok keyifli bir yolculuk yaşamaktayız öğrencilerimizle.